Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir közleme ile geldim. Hamurun iç kısmının malzemesini size açıklama kısmına bırakırım. Oradan bakıp siz de yapabilirsiniz. Hamurumuzu güzel bir şekilde açtıktan sonra yağlayacağız şimdi iç kısmına. Şöyle kahvaltıda pratik, rahat bir şekilde ara öğünlerde yapabileceğimiz en güzel şeylerden biri. Yazın biz de çok tüketiyoruz bunu. Her bir katmanını ben yağını sürüyorum. Daha güzel ve hamur kızartırken puf puf <laughs> oluyor şöyle güzel bir şekilde. Şöyle bitmiş olan hamurlarımı biraz dinlendirdikten sonra tavaya alıyorum. Güzel bir şekilde hafif yağ da tavaya ekleyip arkalı önlü közlememizi pişiriyoruz. Şöyle kabarmaya başladı bile. Şuradan hamurların kızarmış olan halini de size göstermek istedim. Açıklama kısmına hamurumuzu eklerim. Siz de isterseniz böyle güzel közlemeler yaparsınız. Teşekkürler.